Merhabalar, Swipeline Podcast'te hepiniz hoş geldiniz. Türkiye'de ve dünyada teknolojiye yön veren insanları, girişimcileri konuk edip hikayelerini, şirketi nasıl büyüttüklerini, başarılarını ve başarısızlıklarını dinliyoruz. Bu bölümde konuğumuz Textoni'nin kurucu ortağı Tufan Kızılırmak. Şirketlerin içerik ihtiyacını gidermek için yola çıkan Textoni, şu an 58 ülkede 34 bin freelance içerik üreticisiyle çalışıyor. Bu yerli pazar yeri girişimimize de Facebook, Spotify ve Getir gibi şirketlere yatırım yapan Goodwater yatırım yapıyor. Güzel hikayeler var. Buyurun sohbete. Tufancığım hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Bana önce bir Textoni'den bahsetsene.
Şöyle, Textoni 58 farklı ülkeden aslında 34 bin içerik yazarının ve sesli içerik üreticisinin buluştuğu, bulunduğu profiller açtı ve markalarla buluştuğu bir marketplace. Tamamen global odaklı bir sürecimiz var. Hani Türkiye tarafında tabii ki Türkiye'den katılan freelancerlarımız var ama ağırlıklı olarak global tarafta hem büyümeyi hem oradan freelancerları, oradan markaları platformda yer vermeyi istiyoruz.
Şimdi bir dakika. Hem sesli dedin hem yazılı.
Evet.
Ben X markasıyım. Ve içerik üretmek istiyorum. Ben istersen podcast de ürettirebilirim, istersen blog yazdırabilirim. İstersen sosyal medya içeriğimi de mi yazdırabilirim?
Tabii.
Orada bu sınırlarımı bana bir şey yapsana açıkla.
Şöyle aslında web sitesi olan bütün markanın ya da bütün neredeyse web sitelerin bir blog sitesi var. Bunu biliyoruz. Yakın zamanda, yani yakın tarihte, yakın gelecekte artık tamamen bu nasıl blog sayfaları oluyorsa podcast sayfalarının da olabildiği, aslında kullanıcılarına, hedef kitlelerine farklı alanlarda da yani daha hızlı tüketilebilir içeriği sunmaya heveslenen markaların yönelebileceği bir alan.
Hı hı.
Dolayısıyla biz de şu anda tamamen içerik üreten freelancerlar dikeyinde gidiyoruz. Yani içeride bir tasarımcı, yazılımcı gibi diğer freelancer sektörlerden ziyade sesli, yazılı, belki yakın zamanda farklı bir alanda da freelancerları içeri alacağız ama dediğim gibi içerik dikeyinde olacak. Sesli içerik de özellikle globalde hızlıca büyüyen, talepleri artan, yani hızlı tüketilen içerik her zaman kullanıcıya daha kolay ulaşılıyor.
Hı.
Buradaki amacımız aslında bunları sunan kişileri içeride tutmak.
Kaç farklı ülke dedin?
58 farklı ülkede.
58 farklı ülkeden içerik üreticisi var, freelancer.
Evet.
Peki kaç farklı ülkeden müşteri var?
Şu anda 12 ülkeye farklı, hem bizim enterprise tarafta çalıştığımız 12 ülke var, hem de içeride doğrudan transaction'ın yaratıldığı 12'nin dışında da çok fantastik ülkeler var.
Hı
Yani Nijerya gibi mesela, Nijerya'dan birisi Japon bir yazardan içerik satın alabiliyor şu anda.
hı.
Onu tabii takip etmek çok kolay değil ama baktığımız zaman çok eğlenceli.
Ne zaman doğuyor Textoni?
2021, hatta abi şöyle söyleyeyim, bugün ayın 27'si, bugün tam ikinci yılı Textoni'nin.
Öyle mi?
Bugün tam <laughs> ikinci yıl oldu.
Harika. Ama çok mutlu oldum.
Evet, bizim için de güzel oldu, güzel bir tesadüf oldu.
2 yıldır var ve ilk günden beri biz globalde iş yapacağız diye mi doğuyor? Yani bu 12 ülke ilk günden itibaren mi başlıyor? Yoksa biraz daha sonradan abi biz şu ülkelere de şu bölgelere de gidelim gibi mi?
Abi şöyle, aslında burada bir pivot hikayesi oldu önünde Edebiyat App diye bir mobil uygulamamız vardı.
Hı Yaşa, anlat abi.
Hatta sadece Google Play'de yani hala da devam ediyor. O bizim için çok romantik bir iş. O kendi devam ediyor. Orada içerik yazarları böyle daha çok şiirler, işte kendilerini ifade edebilecek bir sosyal medya platformu gibiydi. Yine birbirlerini takip ediyorlar, konuşabiliyorlar, kendi içeriklerini paylaşabiliyorlardı. Orada inanılmaz hızlı bir büyüme yaşadık biz ama tamamen Türkiye tarafındaydı. Türk kullanıcılar, Türk okuyucular vardı. Akabinde hani bu sistemi biz ticarileştirebiliriz de gördük. Yani bir gelir modeli optimize ederek bu işi büyütebiliriz de gördük. Akabinde tabii aynı isimle olmaz. Biz bunu globalde nasıl yaparız? Oradaki araştırmalardan sonra Textoni markasını ortaya çıkardık. Mantık olarak aynı aslında ama işin biraz daha ticarisi, daha büyük hali ama oradaki kadar romantik bir iş değil tabii.
Şey, edebiyat falan nereden geliyor? Senin bilgin var şiire, yazıya vesaire.
Yani şöyle, Edebiyat App'te onun öncesinde ben abi üniversite zamanında 9 Eylül Güzel Sanatlar mezunuyum. Ben grafik tasarım. Edebiyat dergilerinde çok fazla ben çiziyordum. Kapak, yani okuduğunuz bütün dergilerde mutlaka bir çizimim vardır.
Gerçekten mi ya?
Daha sonra şu oldu, yani artık çizecek dergi kalmadı ve ben artık dergi çıkartayım. Yani bunu istedim. Sonra Alamet Sanat adında bir edebiyat dergisi yaptık ulusal çapta. Ama çok büyük isimler de yer aldı. Ama mesela kendi çıkardığım derginin kurumsal işlerinden ben bir kere bile çizim yapamadım. Yani bütün dergilere yaptım, kendi dergime yapamadım. Daha sonra bunu bir dijitale çevirelim dedik. Edebiyat App çıktı. Edebiyat App'i büyütelim dedik. Textoni çıktı. Aslında böyle bir üç basamaklı yolu var.
Şimdi bu aşamalı ve adımlı geliyor ya. Genelde bu soruyu sonda sormayı seviyorum ama madem buraya kadar geldik. Sence bir sonraki adım ne olacak? Hani dergi, edebiyat app, Textoni, illa isim değişmek zorunda değil. Sence Textoni'nin geleceğinde ne var?
Yani bu üç işin de abi şöyle ortak bir noktası var. Üç işte de toplulukların olduğu, insanların olduğu bir ekosistem hep yaratmaya çalıştık aslında. Textoni'nin bir sonraki fazı yine insanların aslında katma değer ürettiği ama teknolojinin biraz daha bu insanlara destek verdiği başka bir mecra ya da başka bir ürüne dönebilir ki dönecek zaten.
Nasıl bir şey? Anlatsana biraz daha.
Yani şöyle, sadece freelancerlarla çalışabilmek değil de o freelancerların ya da bir freelancer'ın gözünden anlatayım. Bir freelancer'ın gelirlerini optimize ettiği, faturalarını takip edebildiği, aslında bütün ticari hayatını kontrol edebildiği, CMS panellerinin de içinde olduğu farklı bir teknoloji olacak. Yani tamamen küçük küçük şirketler gibi düşünebilirsin. Burada her freelancer'ın bütün gelirini, giderini, yaptığı işi, sattığı müşteriyi, aldığı işleri falan tamamen takip edebileceği aslında küçük bir ekonomik şey yaratmak istiyoruz ileride.
Aa, çok iyi anladım. Orada creator ekonomi dediğimiz yerin kalbinde olmak istiyorsunuz aslında.
Evet.
Çünkü tıpkı mükellef gibi ben nasıl ki iş hayatımda bütün araçlarımı, gereçlerimi, ihtiyacım olan Ürünleri Mükellef üzerinden alıyorsan ve onun üzerinden yönetiyorsan panelden, içerik üreticisi freelancer da senin üzerinden yapacak. Hatta seni durdurayım çünkü ben hazır Mükellef'in ismini zikretmişken bir paramı kazanayım.
Tamam. Pardon.
Sonra muhabbete hemen dönelim. Sevgili dostlar, videomuzun sponsoru Mükellef. Mükellef ile tek tuşla Türkiye'de, Amerika'da, Almanya'da, İngiltere'de, Estonya'da ve Hollanda'da şirket kurabiliyorsunuz. Ve az önce bahsettiğim gibi daha güzeli, şirket kurduktan sonraki bütün ihtiyaçlarınızı da yine aynı panel üzerinden giderebiliyorsunuz. Eğer aklınızda böyle bir ihtiyaç varsa veya olacağını düşünüyorsanız açıklama kısmında linkimizden göz atabilirsiniz diyorum ve sohbete dönüyorum. Amerika'dan Goodwater gibi bir firmadan yatırım almış bir şirketsiniz. Ve ben neylere farklı olduğunu merak ediyorum. Seninle kayıt öncesinde de sohbet ettik.
Evet.
Yani bir şeyler farklı ilerliyor abi orada. Önce bana Goodwater süreci nasıl gelişti, yatırım süreci? Akabinde birkaç aydır günün sonunda sen portföy şirketisin onların. Var mı farklı bir şey? Bana bir anlatsan onları.
Tabii. Şöyle aslında Goodwater doğrudan kendimize ulaştı ve aslında buradaki Textoni'deki büyüme potansiyeli üzerinden hani konuşmak istedim. Yani şöyle söyleyeyim, globalde de Goodwater'ın bu aşamada yatırım yaptığı ender şirketlerden biri aslında Textoni. Hani Türkiye'de zaten bir tek Getir var. Onun dışında Facebook, Spotify gibi portföyleri çok büyük. Yani bunlar Goodwater bize ulaştığında tabii ki hani biz de çok heyecanlandık ve bir kere toplantı yaptık. Buradaki potansiyele inandılar. Hem bu kadar farklı ülkeden insanın bir araya gelmesi bu aşamada, hem de global ekonomik krizlerin freelancer sektörünü büyütme ihtimalini ciddiye alarak aslında yönelmek istedikleri bir pazardı. Doğru aşamaydı onlar için de. Aslında bence fırsat yakaladılar. Hani öyle de söyleyebilirim. Çok kısa aslında görüşmeden sonra süreci biz tamamladık. Türkiye'deki, yani Türkiye olarak söylemiyorum ama Goodwater'ın hani benim nezdimdeki farkı şu. Başarısız olma ihtimalini minimuma indiriyorlar. Yani sadece yatırımı yapıp seni gözlemlemek yerine sürekli eğitimler, sürekli aslında o yeni KPI update'leri, sürekli ürün üstüne konuşmalar ve network'ündeki, yani portföyündeki diğer şirketlerle seni sürekli bir araya getirerek daha çok network sağlamanı, daha çok iş yapmanı ve bu işi hep beraber bir community olarak büyütmeyi hedefliyorlar. Dashboardlar üzerinden sürekli sana atanan bir head var. Psikolog bile atıyorlar sana.
Aa,
Yani evet, hani kendimi kötü hissediyorum diye panelde bir yer var. Oraya tıkladığın zaman direkt psikoloğuna görüşebiliyorsun. Yani <laughs> gerçekten seni sarıp sarmalayan, sonraki turlarını da o belirlenen KPI'ler doğrultusunda yönetmek isteyen ve katılmak isteyen aslında tek seferlik hani yatırım yaptım sen git diyen bir yapı yokmuş Amerika'da, yani o tarafta.
çok farklı bir şey. Bu garipmiş. Senin düşüncen var mı? Ben biraz da oralara gideyim, o taraflarda büyüteyim gibi bir şey.
Ya şöyle, zaten strateji olarak hani Goodwater ya da o base'deki VC'lerin Amerika tarafındaki Amerika dışında potansiyeli yüksek girişimleri erken aşamada yakalayıp aslında Silikon Vadisi'ni büyütmek.
Getiriyor.
Bizim de aslında diyalogumuz direkt bu dikeyde. Ya bizim de sonraki aşamalarda aslında şirketi direkt Amerika'da Silikon Vadisi'nde büyütmek gibi, oradaki VC'lerle devam etmek gibi bir hedefimiz var.
Peki işte bunu globalde Silikon Vadisi'nde ölçeklemek diyoruz. Hani harika, eminim ki benim bütün arkadaşlarım, bütün burada konuştuğum insanların hayallerinde vardır bu. Ama bu tam olarak ne demek oluyor? Yani bunun adımları ne? Senin hayalin ne? Freelancerların ihtiyacı ne? Yani bu nasıl bir tabana oturuyor sizin planınız?
Şöyle aslında bu iş freelancerlarla yürüyen bir iş. Globalde, özellikle Amerika'da çok daha hızlı ölçeklenebileceğine inandığım bir iş. Çünkü şöyle aslında dünyadaki hani birkaç istatistik de burada çok belirleyici olacak.
Çok severiz.
Amerika'da 90 milyondan fazla freelancer var. Amerika'daki şirketlerin %80'inden fazlası en az bir freelancerla çalışıyor. Yani Textoni'yi Türkiye'dense ya da daha Balkan ülkelerindense o pazarı anlatmak yerine Amerika'da bir şirketi, Amerika'daki bir VC'yi anlatmak çok daha kolay.
Çok daha kolay.
Çünkü orada bu bir kültür. Hani burada işin içine ben güvenmediğim adamla çalışmam geliyor. Freelance tarafında ben iş yaptım, paramı yani çok çok hani aslında basic konulardan büyümeyen bir süreç yaşanabiliyor. Dolayısıyla işi orada büyütmek çok daha avantajlı. Özellikle bu resesyondan ve pandemiden sonra %25'lik bir pazar büyümesi oldu. Yani son olarak da şunu söyleyeyim. İş gücü anlamında şu anda dünyada %40'a yakını tamamen freelance olarak çalışıyor.
Bizler için Türk popülasyonu için biraz uzak bir şey mi bu?
Uzak değil aslında. Türkiye'de özellikle yazılım sektörü yurt dışına aslında ben hani zeka ihracatı diyorum. Yurt dışına iş yapmak yine büyük freelance platformları üzerinden bunu yapmak son yıllarda inanılmaz revaçta çünkü ve tasarımcılarla da aynı şekilde. Hatta şirketler yani bu nitelikli çalışan insanları çok fazla istihdam edememeye başladı. Çünkü zaten dolar kazanma hikayesi insanları çok cezbeden bir nokta. Ve insanlar bunu nasıl kazanabiliriz, bunun yollarını aramaya başladılar. Türkiye'de de çok büyüyen bir yapı aslında freelance olarak çalışma. Amerika'ya yakalar mı yakalamaz mı? Yakın vadede aynı hacimlere ulaşabileceğini zannetmiyorum. Ama start olarak yani sektör başlangıcı olarak bence çok iyi noktalara gidecek.
Tabii ki. Freelance üzerinden konuştuk. Ama hep böyle bir içerik dikeyi yani. Tek bir niş alan diyelim hadi buna.
Hı hı.
Ya da niş de demeyelim, tek bir alan üzerinden. Fakat freelancer dediğimiz insan içerik üretmek zorunda değil. Bunu kod yazabilir.
Evet.
Belki bir elbise dikebilir. Yani böyle bir şey var mı? Freelance elbise yapılıyor mu bilmiyorum ama hani sen anladın beni. Farklı alanları var.
Tasarımını yap.
Tasarım da yok mesela sizde. Ha bak mesela ben bunu bilmiyordum.
Evet, şu anda. Hı.
Bunların hepsini kapsayıcı bir yere gidecek mi bütün bu planda?
Textoni hani az önce anlattığım Edebiyat Dergisi'nden bir Edebiyat Efe, oradan Textoni'ye olan bir süreç vardı. Bizim içerik dikeyinde bu işi start vermemizin amacı içerik yazarı alanında elimiz çok güçlüydü ve elimizdekini ilk önce kullanmak ve hani onu bir modele oturtmak istemiştik. Zaten bu yılın sonuna doğru yeni farklı sektörleri de içeride denemek istiyoruz.
Heh, güzel.
Evet.
Nasıl başlayacak orada pipeline'da neler var?
Şöyle yine dijital marketing tarafındaki aslında ekiplerden, grafik tasarımcılardan yine hani içerik, görsel içerik üreticileri olarak düşünebiliriz bunu. İçeriğin farklı senaryolardaki halini içeriye entegre ederek başlayacağız.
Aslında benim bir ajansla çalışmama gerek kalmadan Textoni ile çözebiliyor olacağım.
Evet.
Belki bir ara dönem için benim mini ajansımı içeride kurabileceğim. Ya da yeni bir kampanya denemek istiyorsam, bir ajans var zaten benim ana kampanyamı yürütüyor. Ama benim merak ettiğim ve AB testi yaparken uygulamak istediğim bir kampanya var. Ben Textoni ile bunu 3 aylık bir teste sokabilirim. Eğer uygun olursa bunu daha büyük paketler ya kendi ya da işte büyük bir ajansla ilerletebilirim.
Kesinlikle.
Aslında bayağı iyi, yani şey gibi düşündürüyor beni. Nasıl ki oyun şirketleri oyunu yapıyor çok hızlı ve hemen marketing sürecine başlıyorlar.
Evet.
Ve orada deniyorlar, yani bu sürekli testleri var, beta testleri var kendi işlerinde. Aslında ben kendi ürünlerimi de kendi servislerimi de Textoni ile birlikte hemen o küçük ekibimi kurarak hemen deneyip görebilirim potansiyellerini.
Aynen öyle.
Çok güzelmiş. Teşekkür ederim abi gelip anlattığın için.
Ben teşekkür ederim abi. Çok sağ ol.
Sevgili dostlar, böyle güzel girişimcileri ağırlamaya devam edeceğiz. Lütfen bizleri izlemeye devam edin. Teşekkürler.